Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Belek'i terk ediyoruz. Belek'ten çıkıyoruz.
Evet, Belek'i bitirdik. Gezdik, tozduk, eğlendik.
Size güzel kareler çıkartmaya, güzel videolar çıkartmaya çalıştım. Gene burada da. Her şey sizin için. Her şey sizin bilgilendirip
Her şey sizin için derken de geziyorsun ama.
ha. <laughs> Orayı karıştırma.
Ay, güzel de geziyorsun.
Ya güzel de geziyorum arkadaşlarıma ama tanıtıyorum.
Evet.
Burada.
Oo, narlara bak.
Narlar aynen güzel ya. Burada daha çok böyle tropik olduğu için nar, işte kokonat, Hindistan cevizi.
Evet.
Öyle. Belekten şu an.
Marka reklamı yapmayalım. Bir alışveriş merkezinden geçiyoruz.
Evet. Evet, şu anda alışveriş merkezinin önünden geçiyoruz.
Yavaş, önümüzde bir tane doğa dostu var.
Doğa dostumuz.
Evet.
Yorgun düşmüş. Arkadaşlar ya çok sıcak valla. Şimdi şey diyorum teyzeme. Teyze, Belek bu kadar sıcaksa Antalya ne durumda?
Gider bakarız zaten. İşimiz bitti burada.
Evet.
Gezdik, tozduk, eğlendik. Ne yapıyoruz?
Şimdi Antalya'ya gidiyoruz.
Antalya yolcusu kalmasın. Bekle yavaş.
Antalya, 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 Antalya.
Evet, güzel gezdik, yorulduk.
Yorulduk.
Yorulduğumuza değdi. Güzel videolar sizler için çektik.
Güzel pozlar yakaladık.
İzleyip, evet, izleyip like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.